Cümleten selamun aleyküm. Ben Şaban Aydın. YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, köyde eskiden büyüklerimiz lokum ekmeği yaparlardı. Bunu da komşulara, büyüklere, akrabalara dağıtırlardı. Biz de bugün bu eski ama eskimeyen geleneğimizi yaşatmaya çalışacağız. Onun için vakit kaybetmeden hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar, hamurumuz da burada. Annem de burada. Ekmekçi yardımcımız. <laughs> Anne bak bakalım olmuş mu? Hamurumuz şöyle. Çok da güzel olmuş. Şöyle şimdi onu şöyle siniye alacağız, yapacağız. Hemen başlıyoruz yapmaya. Hamurumuzdan çıkanlar arkadaşlar. Şöyle bir tepsi lokum ekmeğimiz. Şurada pidemiz var. 3 tane şöyle. 2 tane de böreğimiz çıktı şöyle. İçinde ıspanak var, çökelek var, maydanoz var. Yani karışık salça da koyduk. Şöyle karışık bir börek. Şimdi annem de onları dilecek şöyle börek tepsilerini. Bunlar olmuş değil mi anne artık? Kabarmış yani.
Evet.
Şeyi fırını tutuşturayım mı ben?
Tutuştur.
He?
Tutuştur.
Tamam. Ben gideyim fırını ateşleyeyim o zaman.
Bunlar yapıldı.
Bunlar hazır şimdi. Şöyle fırınımıza geldik. Arkadaşlar, yakmak için önce şunları alalım, pirketleri. Şöyle aşağıya koyalım. Şunu da alalım. Şuraya koyduk. Şimdi yakmak için fırında çırpıları almaya gidelim şuradan yan taraftan. Şöyle alttan alalım da kuruları çabuk yansın.
Evet, çırpılarımızı getirdik arkadaşlar buraya. Şimdi bunları fırının içine koymaya geldi. Şöyle. Fırınımızı yaktık arkadaşlar şöyle. Çok da güzel yanıyor. Yine açacağımız çırpılar burada. Fırının içine yakmak için. Zeytin çırpıları var. Şöyle fırın içinde karıştırıyoruz. Arkadaşlar her tarafı eşit yayılsın diye sıcaklık. Açacak mı çırpılardan? Aynen.
Az daha oğlum bakın.
Şimdi içeri tepsilerimizin yanına geldik arkadaşlar. Durdukça bekledikçe çok güzel kabarmışlar şöyle. Çok güzel olmuşlar. Şimdi bunları fırının yanına götüreceğiz. Şöyle. Fırınımız şimdi oldu arkadaşlar. İçini çekeceğiz şöyle külünü. Korunu şöyle. Onu da nereden anlıyoruz? Duvarları şöyle beyazladı. Ondan anlıyoruz. Şöyle duvarlarını göstereyim. İç duvarlarını beyazladı bakın arkadaşlar. Kerpiçler. Annem şöyle içini çekiyor. Şimdi içini de süpürecek.
Tamam herhalde.
Bir bakacağım.
Fındık da burada.
Aha bu nasıl şey?
Niye?
Un getir.
Şöyle içini süpürüldü.
Bak. Aha bu nasıl diye bir bakıyoruz.
Şöyle annem un atacak içine. İçinin alafına bakıyor yani sıcaklığına bakacak. Böyle mi anlaşıyor? Yanıp yanmadı şey sıcak.
Evet. Az daha siliverelim.
Un yanıyorsa alaflı yani sıcak demekmiş. Şöyle süpürgeyle bir daha süpürecek. Yani bir nevi test gibi bir şey. Sıcaklık testi yani. Fırının içindeki sıcaklık testi. Unla test yapıyoruz. Tamam ya. Oldu galiba.
Oldu.
Şimdi atalım mı? Arkadaşlar tepsileri de getirmiştik böyle biz.
Heh.
Şurada börek.
Al sen baban koyuversin.
Hı?
Baban koysun.
Birinci tepsi şöyle koyduk. Şurada yağlı ekmeğimiz.
Kayar bak.
Arefe günü dağıtmak için şöyle.
Hemen bir yere koy. Şunu böyle. Bunlar da gidelim.
Burada da pidelerimiz var şöyle. Ortasını da deliyoruz kabarmasın diye şöyle.
Tamam.
Bu ikinci pide. Bu da sonuncusu.
Şöyle. Tamam.
Tamam, şöyle içini de göstereyim arkadaşlar. Hepsini attık fırına. Bir yandan da yağmur yağmaya başladı arkadaşlar. Bilmiyorum internetin sesinden belli oluyor mu? Yağmur sesi geliyor mu bilmiyorum ama bir taraftan da şöyle göstereyim, yerlere atmaya başladı. Kapatacağım ağzını. Hani.
Hiç kapatmasak da olacak. Bayağı da
Şöyle deliğini, havalandırma deliğini kapattık biz. Bilmiyorum ağzını da kapatacak mı annem?
kapat.
Kapat ya, yine sıcaklık dağılmasın.
Ha, azıcık hemen.
Al. Şöyle ağzını da kapattık. Şimdi bekleme zamanı. Arkadaşlar bir açalım bakalım. Ha, sıcaklığı nasıl diye. Üstünü yakıvermesin diye şöyle bakalım. İyi galiba ya.
Normal normal.
Normal değil mi? Geri kapatıyoruz. Sadece sıcaklığına baktık nasıl diye. Çok mu az mı, yaktım yakmadım diye üstünü ondan. Arkadaşlar pidelerimiz oldu. Şöyle onları çıkarıyoruz. Şu da üçüncü sonuncu pidemiz arkadaşlar. Şöyle pidelerimiz çok güzel olmuş. Nar gibi kızarmış şöyle. Diğerleri biraz daha duracak. Hatta öne çekeceğim mi ki anne?
Azıcık.
Şu iki tane börek tepsisi. Üzerinde gazete kağıdı olan da yağlı ekmeğimiz arkadaşlar. Üzeri biraz fazlaca kızardı yanmasın diye. Islak gazete kağıdı, nemli gazete kağıdı koyduk yine önceki gibi.
Şunu da beraber mi? Tutmuyor.
Hangisi? Böreği mi?
Hı.
Onlar da bayağı olmuş, kızarmış ama.
Az daha.
Dursun mu?
Az.
Tamam. Şimdi böreklerimizi çıkarıyoruz arkadaşlar. Onlar da olmuş, kızarmış bayağı. Çıkar çıkar anne. Olmuş onlar. Şöyle. Çok da güzel pişmişler. Şu da ikincisi. Tamam. Sadece diğeri kaldı. Arkadaşlar son tepsimizi de şöyle çıkardık fırından. Yağlı ekmeğimizi bunu yarın arefe günü dağıtacağız arkadaşlar. Komşulara, yaşlılara. Eskiden köyde böyle yapılırdı bizim. O geleneğimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Kendi elimizden geldiği kadarınca. Şöyle tepsilerimizi içeri getirdik arkadaşlar. Pidemiz. Şurada böreklerimiz var. 2 tepsi. Burada da yağlı ekmeğimiz. Şöyle hepsini de toplu olarak göstermek istedim. Burada da bir önceki videomda baklava yapmıştık arkadaşlar. O baklavayı şerbetlemiştik. Onu da göstereyim. Şöyle bayrama hazır. Şimdi onu da şöyle diğerlerinin yanına getireyim şöyle. Arkadaşlar tepsilerin önünde videomu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.